Toca Life dizisi part 1 çekiyorum arkadaşlar. Evet, evimize giriş yaptık şu anda. Şöyle geçmeden önce kanalıma abone olup videomu like atmayı unutmayın. Ay, sabah olmuş. Neyse. Kahvaltı hazırlayayım. Hazırlayamıyorum. Tamamdır. Bunları kendim yiyeceğim. İlk defa kötü tat alıyorum ilk defa kendi yaptığım yemeklerden. Ama gerçekten iğrençti yani. Neyse, kızları uyandırayım bari. Kızlar kızlar. Ay ne oluyor anne ya? Kızım kalk, bugün tatil zaten. Anne niye o zaman erken uyandırıyorsun? Kızım tatil diye de bokunu çıkarmayın. Neyse. Anne. Ne oldu canım? Bugün beni parka götürür müsünüz? Götürürüm tabii tatlım. Kahvaltımızı yapalım gidelim. Tamam anne. <laughs> Allah Allah, küçükken bunu ben dediğimde aynı cevabı alamıyordum ama. Ay kızım ya. İnsan bir insaflı olur ya. Çocuğuna eşit davranmayanlar gibisiniz gerçekten. Kızım öyle bir şey olur mu? Abla ben öyle demek istemedim. Sen suçlu değilsin zaten. Tövbe estağfurullah. Neyse neyse, hadi devam edin hadi. Hadi devam edin hadi. Tamam. Götürme anneciğim, ne oldu? He. Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar, düzelttim. Tamam götürüyoruz anneciğim. Kahvaltı yapmayalım hatta. Hı. Benim küçüklüğümde hiç böyle şeyler olmuyordu ama. Küçüklüğümde benim sadece iki tane oyuncağım vardı. Birisi Baderi, ikincisi de Bay Rengarenk'ti. Bu şu an bana zaten değer yok. Değer veren yok. Bir tek babam vardı küçüklüğümden beri ve o da öldü sayenizde.
Ay. Kızım sen evde kalıyorsun, biz kardeşine gidiyoruz. Ne? Şaka yapıyor olmalısınız. O bir şey olma. Bir şey mi oldu tatlım? Hayır olmadı, siz gidin. Tamam, sıkıntı yoksa gidelim. Şaka yapıyor olmalı. Beni kardeşimden daha çok seviyor. Kim bilir belki ben evlatlığım. İnşallah evlatlık değilimdir. Böyle bir şey olması imkansız. Ben onlardan başka kimseyi tanımıyorum. Annem bana evde eğitim veriyor. Bu neden? Bu neden? Bir dakika, benim evlatlık olmamın tek bir yolu var. Kanguru mama. Şeyime bakmalıyım. Bakayım. Aa evet, ben evlatlıkmışım. Zaten saçından belliydi. Anneminki pembe. Kardeşimin rengi kahverengi aslında. O zaman o da evlatlık olurdu ama bilmiyorum. Annem kesinlikle benim evlatlık olduğumu düşündüğümü biliyordu. Çünkü sürekli bana kötü. Çünkü sürekli onun karşısında üzgündüm. Belki de çocukken annem ben evlatlığım diye düşünmesin. Kardeşim de belki evlatlıktır diye. Kesin saçını çok önce, biz doğmadan önce pembeye boyadı. Tabii ya. Kardeşimin saçı kahverengiydi zaten. Ama anneme çok benzediği için kesin annem saçını boyamış olmalıydı. Zaten bebeklik fotoğraflarımıza baktığımda benim saçımın doğuştan mavi olduğunu görüyorum. Bu ilginç olmalı. Kardeşimin rengi de kahverengiydi.
Annemin kesin rengi kahve. Annemin kesin saç rengi kahverengidir. Eski fotoğraflarda saçı birazcık kahverengimsiydi ama şu an direkt pembe. Kesin saçı banyo yaparken rengi gitmiş olmalıydı. Kesin ben evlatlığım. Olsun yine de annemler geliyor. Tatlım biz geldik. O annemler geldi. Anne seninle çok önemli bir şey konuşmamız lazım. Tatlım ne oldu ki? Beni korkutuyorsun. Ama anne gerçekten bu önemli. Tamam kızım, kardeşini bırakayım. Başlatma yine o küçük veleti. Sen nasıl kardeşinle böyle konuşmana izin verildi bu evde? Sen bana hiçbir zaman nasıl konuşacağımı söylemedin anne. Sen benimle nasıl konuşuyorsun? Demek ki evlatlığım. Sen ne saçmalıyorsun böyle? Kardeşinin yanında. Başlatma kardeşini, çok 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 önemli bir konu konuşacağız burada. Tamam anlat, dinliyorum seni. Kardeşimin bunu duymaması gerekiyor, gel. Tamam geliyorum. Kapıyı kapattın mı? Evet kapattım, ne oldu ki? Anne bak buna inanmayacaksın biliyorum ama. Ne oldu kızım? Ben evlatlık mıyım? Hayır, sen şaka mı yapıyorsun? Böyle bir şey için mi beni o kadar yürüttün? Aynı evde yaşıyoruz anne. Yani odamda yakın yani sana. Ah kızım neyse. Sen evlatlık değilsin. O zaman niye kardeşimin saçları kahverengi?
Onun saçları doğuştan öyleydi zaten. Ben evlatlığım işte. Belli. Neyi belli? Üçümüzün saç renkleri de farklı. Hayır, farklı değil anne. Farklı işte, görmüyor musun? Benim saçımın rengi pembe. Seninki mavi. Kardeşininki ise kahverengi. Hayır anne. Küçüklüğümüzün fotoğrafına bak. Senin saçın birazcık da olsa kahverengi. Yani sen kesinlikle saçını boyamışsın. Küçüklük fotoğrafımda benim saçımın rengi doğuştan maviydi. Kesinlikle sen saçını boyamışsın. Duş alırken boyanın bir kısmı akmış olmalı. Saçmalama Derin. Ne? Benim ismim Derin bile değil. Oh pardon Zeynep. Ne? Böyle bir şey olamaz. Bana hem üstelik Derin diyorsun. Benim gerçek adım Zeynep değil. Sen bir yalancısın. Kendi annemi bana göster çabuk. Tamam, her şeyi sana açıklayacağım. Sen bebek bir senin annen kapının önüne bir bebek seni sana bana bırakmıştı. Yani kısacası o kadın senin annen olmalı. Ve o sen çok küçükken, daha saçların bile yokken ve gözünü açmamışken seni benim kapıma getirdi. Ve ben de öylesine kendi çocuğummuş gibi yetiştirdim seni. Ve kardeşin doğdu. Ne yani, bana o yüzden mi öyle davranıyordun? Parka bile beni götürmedin. Gerçekten özür dilerim kızım. Bana kızım demeyi ne zaman bırakacaksın? Her şeyi açıkladım artık. Git bu evden. Benim daha annemin ve babamın nerede olduğunu bilmiyorum. Seninle kalmam gerek. Şimdilik sizde kalırım. Tamam. Ama lütfen benim annemin adını söyle bari. Adını bilirim. Annenin ismini bilmiyorum. Bana hiçbir şey söylemeden gitti. Hem de koşarak kaçtı. Tamam.
Öğrendik sonuçta işi. Tamam, ben o zaman sana artık anne demem gerekmiyor. Artık sana üvey anne bile demeyeceğim. Artık senin adını söyleyeceğim. Bana küçüklüğümden beri hiç adını söylemedin. Şimdi bana adının ne olduğunu söyler misin? Benim adım Derin. Bana Derin diyordun. Oh, bunu anlatmayı unutmuşum. Aslında annesinin adına Derin koymuş. Ama artık benim çocuğun olduğun için kendi ailen gibi hissetmeni istedim. Mutlu olmanı istediğim için senin adını Zeynep koydum. Tamam, benim ikinci ismim Zeynep olabilir. Annenin yüzünü bile bilmiyorum artık. Unuttum. Tamam. Senin ismin de benim ismim de Derin. Bana küçüklük saçlarını gösterir misin? Burada fotoğrafı. Ne? Bölümün devamının gelmesini istiyorsanız abone olun.